Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Ay. Ümmetimin ömrü bin dört yüzü aşar, bin beş yüzü aşmaz. Ama siz Resulullah'ın bildirdiğinde yalanlarla Resulullah'ın bildirdiğini aşıyorsunuz. Adi oğlu adiler. Ahmet bin Hanbel hadisi. Senin yüce efendin Cübbeli C N N Türk çarşamba günü önceki bir şeyinde çarşamba günü çıktı. Hakan Bayrakçı bin beş yüz hadisini söyledi. Ö-, hani onu göremezlikten, duymamazlıktan geldi. Perşembe günü haftanın sohbetinde dedi ki bu reformist hocalar hadis kabul ediyorlar mı? Ahmet bin Hanbel'i kabul ediyorlar mı? Ahmet bin Hanbel'de var bin beş yüz hadisi. Ümmetin olmadığına dair, ümmet vasfının kalmadığına dair, ümmetimin ömrü bin beş yüzü aşmaz. Yani herhalde kötüye gidiyor. Bir uyarıcı girdi, geldiyse iyiye gitmesi lazım. Onunla beraber. Ama iş, iş öyle mi gidecek? Sen öylesine kaypak bir adamsın ki senin kanında bozukluk olmasa hakikatleri kabul edersin. bin beş yüz hadisini kabul ettiysen ümmetin ömrünün bitip bitmediğini ümmetiz diyeceksin sen. Ümmetin diyeceksen madem İsmail Ağa cemaat hocaları veremedi, ümmet olduğunu bak, cemaat demiyorum. Ümmet, ümmet, ümmetin ömrü. Sizin efendinizin cemaatinin ömrü demiyorum. Ümmet vasfı kalmamış. Ümmetimin ömrü bin beş yüzü aşmaz. bin dört yüzü aşar, bin beş yüzü aşmaz. Diğer hadislerle teyit ediliyor. Dünyanın ömrü hay-, hadisiyle dünyanın ömrü bir gündür. E, şey, ümmetimin ömrü bir gündür. Uzun tutulursa yarım gün ilave edilir diye teyit eden hadisler var. Şimdi bu hengamede siz bunu örterek ümmetin ömrünü uzatıyorsunuz. Tamam, ümmet var diyorsunuz. O zaman İsmail adına, İsmail adına veya fark etmez kendi adına ya. Sen İsmail adına konuşamıyorsun, doğru. Sen İsmail Ağa'da gönül birliğin var. Şey yok yani, bağlantı yok. Tamam. Tamam, kabul ettik. Dübürün sıkı mı lan?
He? İngiliz Kraliyet Muhafızlığı, madem ümmet var, İngiliz Kraliyet Muhafızlığı hakkında bu da bir alimin alim vasfıyla küfür alameti taşıman, taşıması, böyle takması, bende etmesi kafir olmasına gerekmektedir. Muciptir. Kafirliği muciptir. Cübbeli kafirdir. Aşikare ilan etmesi lazım. İşte ben bundan vazgeçtim demesi lazım desene lan. Dübürün sıkı mı? He? Ben diyorum. Sen şimdi bunu, bunu demezsen, sen de bunun kafir olduğunu kabul etme, sen de kafir oluyorsun. Sen İsmail Ağa'nın, sen şimdi sağlam imanda mısın? He? Sağlam imanda mısın? Bak burada da gözüküyor ama alta yine video açacağım. Sağ yanağında inci yanında rızkı bir işaret vardır buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu aynel yakin delildir. Yani ilmi bir delilin aynen görülmesi, aynele taalluk etmesi, aynen görülmesi, aynel yakin delile taalluk eder. İnkarı aynel yakin küfürdür. Senin kanında bozukluk olmasa, senin kanında bozukluk olmasa, soyunda bir bozukluk olmasa hakkı hakikati kabul edersin. Efendilerin, efendiler dininin mümessili. Şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma hadi oğlu hadi. İsmi, hem sana şu şey konusunda da teşekkür ederim. Ee, e, Büyük Deccal çıkmadan Mehdi'nin zamanında olacak bu. Büyük Deccal çıkmadan Mehdi daha önceden çıkacak. Ümmetin ülfetini sağlayacak. Evet, yardımcı olduğun için teşekkür ederim. İsmail Ağa cemaatinin ve fertlerinin Deccal çıkmadan önce e, ufak deccaller çıkacağını, bu dinde değişiklik yapacağını e, hadislerle bildirdin. Teşekkür ederiz. Bilmiyorduk. Bu dinde hiçbir değişikliği bu millet kabul etmez ama İsmail Ağa ortaya bir şey, bir bitat koyarsa, bir sapık itikat koyarsa yalamadan yutarlar. Senin yuttuğun gibi. Adi oğlu adi. Din şerefsizi, din kahpesi, din haysiyetsizi. Ümmetin ömrü neymiş? Birçok şeyle ümmetin ömrü hadiste ve bunu yedirdiler halbuki. Bu cübbeliye Adnan Oktar e, bunu yedirdi. Adnan Oktar bu hadisi yedirdi. Ümmetin ömrü ve dünyanın ömrü hadislerini. E, bir hafta sonra dedi böyle bir hadis vardır. Yem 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 yem. Siz böyle kahpe insanlarsınız. Hakkı, hakikati kabul etmeyin ama bunun karşılığı ebedi. Benim öbürkülerle şeyim var mı? Öbürkülerle bir bağlantım var mı?
Benzer diyor ulan, benzer. Annesinin ismi annemin ismine, babamızın ismi babamızın ismi ismi ismine benzer diyor. Aynı olur demiyor. Mehdi'nin isminin gizli kalacağına dair şey var. Benzer benzer olursa ismi benzer ama gizli kalacak. Ne olduğu belli değil. Ahmet, Muhammed, Mustafa, Ekrem, Abdullah, Allah'ın kulu. Ramazan, Allah'ın ayı. Benim babamın ismi. Amine, pek şerefli, pek yüce. Rafiye, yüceltilen. Ahmet, benim Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle kahpelik yapmayın. Nübüvvet kemalatını ispat ettim. Senin efendilerin kabul etmedi diye bu bu kemalat yok diye bir kaydı yok. Var. üç yüz birinci mektup. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden bir zatın veraset ve tabaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması onun son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez. Bunu iyi anla oğlum. Bunu iyi anlamalı Omal Hüseyin diyor. Efendileri anlamadı. Belki o anlar dedi. Adi köpek. Şerefsiz, haşiyetsiz. Sen soyuna bak oğlum, bir gen haritası çıkarsan. Bu kadar hakikatini çiğneme lan. İp atlar gibi hakikatlerin önüne üstünden atlıyorsunuz. Açık çekmiş. Ben şimdi sen Mehdi olsan hemen Mehdi geldiğinde kabul görecek değil mi? Şerefsiz. Mehdi geldiğinde ağızlar tutulacak. Diyebiliyor musun? Cemaatin diyebiliyor mu? Her türlü boku yiyor. Sapık itikatleri koyuyor ortaya. Onların sapık itikatlerini koyuyorum. Bir şey diyebiliyorlar mı? Hadi oğul hadi der. Halbuki camide adam öldüren adamlar onlar. Onlar yetmiş bin cemaat diyorum Deccale tabi. Gıkları çıkıyor mu? Kafalarını kazıtan harici cemaat diyorum. Gıkları çıkıyor mu? He? Senin çıkıyor mu? Yok. İşte böyle sinsi sinsi cübbeli gibi, İsmail Hünerlici gibi o da çıktı otuz bin olacakmış dünyanın ömrü. yetmiş, yetmiş bin kişiyle yetmiş bin kişiyle şeyi İstanbul'u fethedecek Mehdi. Ee, dünyada otuz bin kişi kalacak. Birisi diyor üç yüz sene. Kahpelik ya. İngiliz kraliyet düğmesi sinyal veriyor ya. Siz de <laughs> üç kuruşa tamah ediyorsunuz ya. YouTube'dan şuradan buradan milletin teveccühü. Güzeldir, güzeldir. Dünya hayatı böyle güzeldir. Yani Allahu Teala önce Hristiyanların neyi neyle, papazların, hahamların neyi neyle değiştirdiğini Ne oluyor? Bildiriyor Kur'an-ı Kerim'de. Değiş, değiş. Senin soyunda bir şeyleri değişmiş. Soyunda bozukluk var. Müjdeleyim. Soyun bozuk. Gen haritası çıkar. İspatla sağlam da. Sağlam da. Bana ne yaparsan yap. Ha belki illa birinci nesilden olması lazım değil. İkinci nesilde vardır, üçüncü nesilde vardır. Var, bir, bir bokluk var yani. Çünkü hakkı, Allah'ın rızasını arayan hakikat ortaya kondun mu onu kabul eder. Resulullah'ın beyanını ortaya koyduk. Kabul ettin mi? Zamana, zamana küfretmeyin. Zaman Allah'tır buyurdu. Kabul ettin mi? Adi oğlu adi. Şerefsiz köpek. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.